Dolmabahçe Camii, Bezmi Alem Valide Sultan, ayakkabılarla caminin içine gireceksiniz. Orada içeceksiniz. Ve bu ülkenin dini mabetlerine karşı bu saygısızlığı yapacaksınız. Adına, çevre adına. Caminin müezzinini tehdit edeceksiniz. Ondan sonra farklı şekilde konuşturacaksınız. Böyle bir şey olmadı. Ne olmadı ya? Bütün görüntüler elimizde. Bütün görüntüler elimizde. Ve Cuma günü arkadaşlarımıza zaten bunları görüntüyle vereceğiz. Bunların hepsini milletim görecek ve biz milletimize bunların hepsini sunacağız.
Bu diktatör ne söyledi? Camide içki içtiler dedi. İmamı diyor içilmedi. Müezzini diyor içilmedi. Eski milletvekili diyor hayır efendim içilmedi. Ama o içildi diyor. İçildi dedikçe yalanı katmerleşiyor. Niye söyledim ben bu meydanlarda bağırıyor? Kendisini kanıtlamak için. Çünkü o da biliyor ki itibarı yerlerde sıfır. Çünkü o da biliyor ki yalancıdan artık başbakan olmaz, toplum bunu anladı diyor.